Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Roblox'a güncelleme geldi ve artık hiçbirimiz Roblox'a giremiyoruz. Ben de dahil dermişim çünkü arkadaşlar benim adım Kral Mustafa. Ben her şeyin bir çözümünü bulurum. Şimdi arkadaşlar size Roblox'u nasıl güncelleyeceksiniz bunu öğreteceğim. Bir tane arkadaşım bana söyledi. Arkadaşım kendi kanalında da paylaşacak. Şimdi arkadaşım giremiyordu ve Enes de giremiyordu. Sonra onlar yani Akif bir tane site bulmuş arkadaşlar. Şimdi sizlerle Roblox'a, ya ben yükselttiğim için güncelleyebiliyorum. Benim Play Store'umda çıkıyor. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bakın, Roblox'un güncellemek mi istiyorsun? Ya Roblox senden yükselt diyor. Yani her şeyin bir çözümü var. Buraya arkadaşlar ben benim tabletim güncelli olduğu için bunu yapmanın bir videosunu çekeceğim. Ama size göstereyim. Buraya Apotide, Apo, bakayım bir ismine. Arkadaşlar bakın. Arkadaşımın adı Akif'ti. Şimdi onun yanına gideceğim. Aramaya girememenin sebebi de bir de benden doğrulama istiyor. O yüzden hemen aramaya girmek zorundayım. Evet arkadaşlar şimdi bakın burada Apotide Roblox. Bu arada arkadaşlar benim Discord'um bozuk olduğu için hiçbir yere yazı falan yazamıyorum. Grubumuz elli bir kişi oldu arkadaşlar. Grubumuza katılmayı unutmayın. Ee, grubumuz elli bir kişi gördüğünüz gibi. Kral Mustafa grubumuza gelmeyi unutmayın. Sizi davet ediyoruz. Google'a Apotide, Apotide Roblox. Bu arada arkadaşlar daha yeni yengenler falan geldi. Sesi geliyor. Şimdi burada en başta çıkanı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tıkladık. Bu arada ben Enes'e yaptım. Bir şey olmadı. Akif'te tarayıcı var. Ya virüs falan yok arkadaşlar. Lan kayıtta mı? He. Kayıt şeyi gözükmüyordu. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada download falan yazıyor. Eğer oyunu silerseniz buradan yükleyebilirsiniz. Apotide bakalım roblox nokta com'a ait mi bilmiyorum ama bakın buradan geldik. Bu download'a basıyoruz. Ben güncellediğim için gerekmiyor ama yine de basacağım. Bakın bende böyle garip garip şeyler çıktı. Bakın arkadaşlar yine de indirmeniz gerek. Enes'in cihazında da sordu ve gerçekten de zararlı olmayan bir dosya. Akif tarayıcısını çalıştırdı, cihazınız güvende dedi. Eğer arkadaşlar e, bakın sizin kuzeniniz varsa bunu hemen yaptırın. Çünkü siz küçükseniz ya da büyükseniz kendiniz yapın. Orayı bilmiyorum. Yine de indir diyoruz. Ben bu arada dosyayı indirmedim. Sonradan dosyayı sileceğim. Çünkü gereksiz bir dosya benim için. Benim Roblox'umda sıkıntı yok. Şimdi dosyayı açıyoruz arkadaşlar.
Hmm, uygulamanız hazırlanıyor. Buradan yükle mi diyorduk lan? Yükle diyorduk herhalde. Yüklüyoruz arkadaşlar Aptoide'yi. Sonra ben Aptoide'yi sileceğim, merak etmeyin. Çünkü bana gereken bir şey değil. Eğer benim tabletim de bozulursa zaten hallederim. Uygulama yüklendi. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Uygulama yüklendi. Açtıktan sonra arkadaşlar burada Roblox'u ister indirin ister de bir şeyler yapın. Şimdi ben bu uygulamayı silir miyim bilmiyorum ama artık buradan da yükle diyorsunuz. Ama bakın ben de olduğu için eski sürüme dönüş. Bakın arkadaşlar benim grubuma ulaşın. Ben oradan bir şeyler yapacağım. Şimdi ben buraları bir kapatayım. Aptoide'yi de siliyorum. Şöyle nasıl siliyoruz? Yani yüklemeyi kaldır. Aptoide uygulamasını sildim. Şimdi buraya <clears throat> geliyorum. Dosyalarımdan da sileyim. Şimdi bir şey falan olur da arkadaşlar ben öyle diyorum. Ama Enes'in cihazında olmadı. İsterseniz Enes'in kanalında çekebilirim. Şimdi şöyle bir bakayım dosyamız nerede? Bilgiler, arşivler, yükleyiciler. Heh. Roblox A P K. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu dosyayı sildim. Arkadaşlar artık gidip Roblox oynayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben yapmadım tamamen ama bunun videosunu size çekerim. Oradan arkadaşlar güncelleyebiliyorsunuz. Güncelle diyorsunuz ve arkadaşım da oldu. İsterseniz Enes'e de şimdi evine gidip kameramı açabilirim. O zaman arkadaşlar ben iki dakika Enes'e gidip geliyorum. Arkadaşlar şimdi konuştum Enes'le. Enes'in kardeşi bakıyor, bir de şimdi maça gidecekler. O yüzden arkadaşlar videoyu yarın getirmem gerek. Yarın yükleyeceğim videoyu. Şimdi arkadaşlar oradan dosyayı falan şey yapıyorsunuz. Orada çıkan, karşınıza çıkan her şeyi indire falan izin vere basıyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar ise orada zaten Roblox şey oluyor. Bu arada benim cihazımda hiç sıkıntı yok. Benim tabletim güzel, güçlü bir tablet olduğu için. Bir de arkadaşlar bunları yaptıktan sonra şu V P N'i indirmeniz gerek. Her videoda söylüyorum. V P N bozulursa sil yükle yapın. Ama size bir şey diyeyim. Bu V P N'deki <clears throat> en iyi sunucu Hollanda'dır. Hollanda'ya geçin en iyisi. Şimdi Roblox'a girebilirsiniz arkadaşlar. Ben de güncelleme çıkmıyor. Ben de Roblox çıkıyor bir kere Play Store'da. Güncelleme geldiğinde. Hatta kardeşimde de oldu arkadaşlar. O yüzden ya benim şey yapmama gerek yok. Düşünsene arkadaşlar. Videoda böyle ban yazısı çıkıyor da yok. Bu bizi koruyor arkadaşlar. Bağlantınızı özel yapıyor, koruyor. Şu anda Akif oyunda. Hemen bir Akif'le join olmak isterim. Birazcık da Akif'le konuşur, video çekerim.
Akif'in videosuna katılırım. Belki Akif video çeker. Katılırım. Arkadaşlar Akif'in kanalını da aşağıda Kral Mustafa Fan diye bir kanal var. Açıklamaya tıklayın. Oradan Kral Mustafa Fan'a tıklayın ve oradan Akif'in kanalına ulaşabilirsiniz. Discord'da da Discord grubumun da linkini ben size yorumlarda ve açıklamada vereceğim. Akif'in kanalını da vereceğim. Bakalım bu ne oynuyor? Benim niye bu oyunda param var anlamadım. yirmi dokuz bin T L'm var. Bakalım Akif. Aa, beni arıyor. Arkadaşlar e, şimdi ben o zaman burada videoyu sonlandırayım. Böylelikle arkadaşlar böyle bir videomuzun daha sonuna geldik. Durun arkadaşlar. Akif'e yazayım, videodayım. Bekle. Dur. Bekle. La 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 la. La la la. Tablet versus ben. Arkadaşlar şimdi Akif'in yanında da videomuzu bitirelim. Guest karakteri yapmış. Bakın arkadaşlar burada da Aquant şey bir şey yazıyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir videomuzun daha sonuna geldik. Akif'le de şöyle yan yana bir video bitirişi yaparsak. Akif gel yanıma. Ha, Mustafa abone oldu. Teşekkür teşekkür. Bu arada arkadaşlar kanalımızın moderatörü vardı Akif. Yani YouTube kanalındaki yorumları istediği gibi silebilir. Reset çekti ve oyunun sesi çok fazla. Oyunun sesi aşırı fazla. Direkt şöyle medyadan kesiyor. Ya şöyle açayım. Şöyle direkt oyunun sesini mi kıssam? Neyse arkadaşlar böyle bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Roblox videomu gösterdim. Bunun daha detaylı videosunun gelmesini istiyorsanız buna, bu videoya tam tamına on bin, bak on bin diyorum lan. Sanki ünlüyüm de. Tam tamına on ile beş veya yirmi beş arası like gelsin. on like'ı geçsin veya beş like'ı geçsin. Bana yeter. O zaman arkadaşlar sizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Geronimo.